Kayseriolay.com, Kayseri'nin haber merkezi.
Biz Aralık ayında pistlerimizi açmıştık. Zaman ilerledikçe şu ana kadar da çok şükür 4 giriş noktası dediğimiz noktaların tamamını açtık. Bu Erciyes'in en önemli özelliklerinden biri biliyorsunuz. Türkiye'de başka örneği olmayan pistler üzerinde, teleferikler üzerinde 4 kapıda birbirine bağlantılı şekilde gidip gelebiliyorsunuz. Şu anda bütün bu pistlerimizi açtık. Cıvıl cıvıl güzel bir Erciyes günündeyiz. Bunun yanı sıra yine adrenalin tutkunlarının çok sevdiği Divan, Zümrüt gibi dik pistlerimizi de açtık. Bunlar da misafirlerimizi bekliyor. Keyifli, güzel bir günde yarı yıl tatiline başlamış olduk. Misafirlerimizi, öğrencilerimizi, tüm doğa severleri, herkesi Erciyes'e bekliyoruz.
Valla çok güzel. Her sene mutlaka gelirim ya. Zaten yakın Mersin'e. O yüzden buradan memnunuz yani. Kar da güzel. Her şey çok zevkli burada.
Biraz fazla kalabalık ama yine de eğlenceli.
Kayseriolay.com, Kayseri'nin haber merkezi.